Merhabalar gençler, Ömer Hoca'nın Matematik Sokağı YouTube kanalına hoş geldiniz. Bir başka fonksiyon konusu ters fonksiyonla ne yapıyoruz? Konuya devam ediyoruz değerli arkadaşlar. Ters fonksiyon biliyorsunuz ki önemli. Burada ters fonksiyonu e, fonksiyonla alakalı e, her konuyla ne yapıyoruz? Kullanabiliyoruz. Şimdi hemen bekletmeden kıymetli arkadaşlar videomuza geçiş yapalım. Nedir ters fonksiyon? Nasıl tanımlarız? Önce onu bir görelim. A ve B, yani A'dan B'ye tanımlı bir f fonksiyonu düşünüyoruz değerli arkadaşlar. Bu f fonksiyonun tersini alabilmem için fonksiyon birebir ve örten şartını sağlaması lazım kıymetli arkadaşlar. Birebir ve örten şartı olmayan bir fonksiyonun tersi tanımlanamaz. Neden? En basit örnek şöyle verelim kıymetli arkadaşlar. Şöyle verdik. dört, beş, altı, yedi, yedi. Örnek veriyorum. Bakın. Böyle bir fonksiyon tanımladık. F. Bu fonksiyondur. Peki bunun tersi fonksiyon mudur dersek değildir. Neden? Altı açıkta kalıyor. Altı açıkta kaldığı için, yani birebirlik var ama örtenlik olmadığı için değerli arkadaşım fonksiyonun tersi alınamaz. Bir başka örnek veriyorum basit anlaşılması adına. Ne yaptık? dört ve beş elemanlarından oluşur. Buna gitti, buna gitti, bu buna gitti. Bakın bu bir fonksiyondur. Nedir? Örtendir ama birebirlik yok. F. Peki tersini tanımladığın zaman dört iki tane değere gidiyor. O zaman bunun tersi de fonksiyon olmaz. Demek ki ters fonksiyona temel şartımız birebirlik ve örtenlik kıymetli arkadaşlar. Peki f fonksiyonu A'dan B'ye ise f'in tersi nereden nereyedir? B'den A'yadır. Bu şu demektir. F'in tanım kümesi A, değer kümesi B iken, görüntü kümesi B iken f'in tersinin tanım kümesi B, değer kümesi yani görüntü kümesi A olacaktır. Burada fonksiyonların tersi alındığı zaman tanım kümelerinin yer değiştirdiğini görelim. Hemen alttaki ifade f A eşittir B ise A f üzeri eksi bir B'dir. Bu geçişi kullanacağız değerli arkadaşlar fonksiyonlarda. Bu önemlidir. F A'dan B'ye birebir ve örten bir fonksiyon ise f'in tersinin tersi kendisine eşittir. Yani ben tersi alınan bir fonksiyonu, tersi verilmiş bir fonksiyonun tersini aldığım zaman yine fonksiyonun aslını ne yaparım? Elde ederim. Devam ettik. F A X artı B eşittir C X artı D ise f'in tersini bulurken ne yapıyorsunuz? Şu işlemi yapıyorsunuz. Bunu direkt eşitliğin karşısına attığınız zaman o f'in tersi olarak karşıya geçer. F üzeri eksi bir C X artı D o da eşittir A X artı B şeklinde yazılır. Bu da yine sorularda çok kullanacağımız ifadelerden bir tanesi. Fx fonksiyonunun grafiği ile f üzeri eksi bir x fonksiyonunun grafiği y eşittir x doğrusuna göre nedir? Simetriktir. Yani bir fonksiyon Tersi y eşittir x'e göre simetriktir değerli arkadaşım. Şu verilebilir. Bize iki fonksiyon verilir. Y eşittir x'e göre simetrik iki grafik çizilebilir. Biz buradan ne anlayacağız? Bu fonksiyonlar birbirlerinin nesidir? Tersidir şeklinde anlayacağız kıymetli arkadaşım. Bu hatırlatmaları yaptıktan sonra hemen ilk ifademize geçeceğiz. İlk örneğimize geçeceğiz. Burada şunu çok ciddi e, dikkat etmemiz gereken bir nokta. Fx eşittir y ise az önce de gösterdiğim gibi bunu karşıya attığım zaman x burada yalnız kalır. F'in tersi y özelliği olur. Biz bunu burada ne yapacağız? Kullanacağız değerli arkadaşım. Biz bunu burada kullanacağız. Buna dikkat ediyorsunuz. Sorularımızda bu pratik mantığı çok fazla kullanacağız. Hemen kıymetli arkadaşım bu tip soruları yorumlarken bir defa hemen şuna dikkat ediyorsunuz. Birin, ikililerin ilk birinci terimi tanım kümesinin elemanıdır. Bu F mi? A'dan B'dir. O zaman tanım kümesinin elemanlarını hemen A'nın altını yazıyorum. Bak. Eksi bir, sıfır, iki, üç. Tanım kümesinin. İkincisi görüntülerdir. Yani değer kümesinin elemanları. Ne var? beş, iki, dört, eksi iki. Bak bu buna gitmiş, bu buna gitmiş, bu buna gitmiş, bu buna gitmiş. Şimdi bana sorulan soru doğrultusunda çözümü gayet pratik. F eksi bir kaça gitmiş? beşe gitmiş. O zaman bu beştir. F'in tersinde beşi soruyorsa tersten bakacaksın. Yani buradan bakacaksın bu sefer. E beş nereye gidecek o zaman? Eksi bire. F'in tersinde iki. ikiyi bulduk. Nereye gitmiş? sıfıra. O zaman beş eksi bir eksi sıfır cevabı ne gelecektir? dört gelecektir. Geçiyorum. Hemen ikinci örneğime baktığım zaman f üç x eksi iki eksi x eksi beş olduğuna göre f yedi artı f üzeri eksi bir eksi sekiz ifadesinin değeri kaçtır? E, fonksiyonda değer bulmayı gördük. Benden yediyi istiyor. E, parantez içerisinde ne olması lazım? yedi olması lazım. E, bakalım. üç x eksi iki eşittir yedi. üç x eşittir dokuz. X eşittir üç. Ben x'e üç verirsem eğer sonuçta parantezin içerisinde ne oluyor? yedi olur. X eşittir üç için diyorum. F yedi. O da eşittir eksi üç eksi beş. F yedi kaça eşit? Eksi sekiz eşit. Bunu bulduk. Peki tersinde eksi sekiz soruyor. O zaman şöyle düşün. E bunu karşıya attığım zaman yedi eşittir f'in tersi olarak karşıya geçiyordu eksi sekiz. E bu da nedir? yedidir. Yani bunun değeri eksi sekiz iken bunun değeri yedidir. Topladığım cevap eksi birdir. Bu kadar basit arkadaşlar aslında. Sistemi uygulayabilirsek, sistemi öğrenebilirsek bu kadar rahat çözümlere gidebilirsiniz. Geçiyorum.
F birebir ve örten fonksiyondur. Yani tersi alınabilir demektir. F iki x artı beş bölü üç x eksi iki eşittir x olduğuna göre f'in tersindeki x değeri nedir? E yapacağın işlem basit değerli arkadaşım. Bunu direkt karşıya atıyorsun. O zaman iki x artı beş bölü üç x eksi iki eşittir f'in tersini x diyorsun. Böylece f'in tersinde x'e ne yapmış olursun? Bulmuş olursun. Buradan senden fx'i isterse birazdan öğreteceğimiz metotlarla oradan da fx'e rahat geçiş yapabilirsiniz. Geçtim. Ve bir fonksiyonun tersinin bulunuşu. Şimdi burada öncelikle biraz klasik metodu öğreteceğiz size. Klasik metodu öğrendikten sonra pratik metotlarımız var. Onları vereceğiz. F A'dan B'ye birebir örten fonksiyonu olsun demişiz. Y eşittir fx fonksiyonunda x yalnız bırakıldıktan sonra x ile y'nin yerleri değiştirilerek, bakın x'i yalnız bırakıyoruz. X ile y'nin yerini değiştiriyoruz. F fonksiyonu tersi olan f üzeri eksi biri bulmuş oluyoruz. Veya şöyle de yapabiliriz. Fx eşittir y fonksiyonu verilmiştir. Başlangıçta x ile y'nin yerini değiştirip y'yi de yalnız bırakabilirsiniz. Mantık aynıdır. Peki uygulamasını görelim. Önce fx eşittir y diyeceğiz bakın. Y eşittir dört x eksi beş. Ne yapıyorum? X ile y'nin yerini değiştir. X eşittir dört y eksi beş oldu. Şimdi de y'yi yalnız bırak. Bunu karşıya at. X artı beş eşittir dört y. dörde böl. X artı beş bölü dört eşittir y. İşte bu bulduğum fonksiyon benim fonksiyonum nesidir? Tersidir arkadaşım. Hemen yandakine geçtik. Ne yapıyoruz? Fx eşittir y diyoruz. Y eşittir iki x eksi beş bölü x artı üç. X ile y'nin yerini değiştir. X eşittir iki y eksi beş bölü iki y artı üç. Bundan sonraki işlemin y'yi yalnız bırakmak. Yap içler dışlar çarpımı. iki x y artı üç x eşittir iki y eksi beş geldi. Bunu karşıya attık, bunu bu tarafa attık. iki x y eksi iki y o da eşittir eksi üç x eksi beş geldi. Al y parantezine. Y parantezinde iki x eksi iki eşittir eksi üç x eksi beş geldi kıymetli arkadaşım. Y'yi yalnız bırakmak için her tarafı iki x eksi ikiye bölüyorum. Böylece y eşittir eksi üç x eksi beş bölü iki x eksi iki, yani fonksiyonun tersi bulunmuş oluyor değerli arkadaşlar. Tamam mıyız? Geçiyorum. Geldik beşinci örneğimize, bir fx fonksiyonu vermiş. Bunun tersini istiyor. İşte klasik metodu bu tip sorularda kullanacağız arkadaşım. Bunların pratik metodu yok. Dolayısıyla burada tersi bulabilmek için klasik metodu bilmemiz lazım. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Y eşittir fx diyoruz.
Y eşittir küp kök x eksi bir eksi bir. X ile y'nin yerini değiştir. X eşittir küp kök y eksi bir eksi bir. Bundan sonraki işlemi şu. Y'yi yalnız bırakmak. At karşıya. X artı bir küp kök y eksi bir. Bunu al. X artı birin küpü y eksi bir. At karşıya arkadaşım. bir artı x artı birin küpü eşittir y şeklinde ne olacaktır? İfade edilecektir değerli arkadaşlarım. Evet. Geçiyorum kıymetli arkadaşım. Geldik f eksi sonsuz eksi üç aralığından dört artı sonsuz aralığına fx eşittir x kare artı altı x artı on üç fonksiyonun ters fonksiyonunu bulunuz diyor. Kıymetli arkadaşlar, bu tip örneklerde de verilen fonksiyonun tersini bulabilmek için tam kare tamamlama metodu kullanacağız. Buna ne dedik? Y dedik. Buraya dikkat ediyorsunuz. Y eşittir x kare artı altı x artı dokuz artı dört diye yazdım bunu. Tabi burada biraz çarpanlara ayırma mantığı, tam kare ifadeler mantığını iyi bilmek lazım ki pratik olarak tam kare ne yapabilelim? Ayırabilelim. Tabi çarpanlara ayırma konusuna geldiğimiz zaman onların nasıl bulunacağını konusunda ayrıntılı göstereceğiz. Buraya baktığımız zaman ifade ne geldi kıymetli arkadaşım? Aşağıya yazalım. Y eşittir x artı üçün karesi artı dört geldi. Bakın x artı üçün karesi geldi. Şimdi x ile y'nin yerini değiştir. X eşittir y artı üçün karesi artı dört. At karşıya. X eksi dört eşittir y artı üçün karesi dedik. Bundan sonra her iki tarafın karekökünü alıyorsun. Kök içinde x eksi dört, kök içinde y artı üçün karesi. Peki y artı üçün karesi kök dışına nasıl çıkar? Mutlak değerde çıkar. X eksi dört eşittir mutlak y artı üç geldi. Bundan sonra yapacağımız işlem basit değerli arkadaşım. Nedir? Mutlak değer özelliği. Mutlak değeri bir artılı bir eksili açacağız kıymetli arkadaşlar. Hemen açalım. Y artı üç eşittir kök içinde x eksi dörde eşit olur. Y artı üç eşittir kök içinde eksi x eksi dörde eşit olur. Önünde eksi olacak. Bir artılı bir eksili çıktı. At üçü karşıya. Y eşittir kök içinde x eksi dört eksi üç. Y eşittir eksi kök içinde x eksi dört eksi üçtür. Şimdi bizim ters fonksiyonumuz buradan buraya tanımlı.
Yani dört sonsuz aralığından eksi sonsuz eksi üçe tanımlı. O zaman ben şöyle yapacağım. Tanım kümesi dörtten büyük olduğu aralıkta değer vereceğim. Sonuç eksi üç eksi sonsuz aralığına düşen fonksiyon benim tersim olur. Eğer düşmüyorsa ters olmaz. Peki hemen ilk örneğimize bakalım değerli arkadaşım. İlk örneğimize diyorum. İlk ifademize bir bakalım. Buraya ben beş değerini verdiğimi düşün. beş verirsek kök bir, bir çıkar. Y eşittir ne gelir? Eksi iki. E, benim e, değer kümemde eksi iki var mı? Hayır. Nereden başlıyor? Eksi sonsuz eksi üç aralığından başlıyor. E, o zaman bu benim tersim olamaz. Benim ters fonksiyonum budur. Bu ayrımı da oradan değer verip ne yapıyorsunuz? Çözüyorsunuz. F'in tersinde x ne geldi? Eksi kök içinde x eksi dört, eksi üç geldi. Kıymetli arkadaşlar. Dikkat ediniz. Burada bu tip ifadeleri tam kareye tamamlayarak çözüyoruz. Çözüm metodunu tekrardan bir algılayana kadar inceleyelim. Geçtim. Ve geldik ters fonksiyonun pratik metotlarına. Ne yapacağız değerli arkadaşım? A sıfırdan farklı olmak üzere fx eşittir ax artı b ise nedir? F üzeri eksi bir x, x eksi b bölü a'dır. Mantıken bunu size pratikte şöyle öğretmek istiyorum. Burada sanki bir x değeri varmış gibi düşünün. Şuradaki x'i yalnız bırakıyorsunuz. Bakın büyük x değeri varmış gibi düşünürsek b'yi karşıya at ne oldu? X eksi b. X'in katsayısı a'ya böl, x eksi b bölü a geldi. Hemen altta örnekleri yapalım. Bakın bir ve ikinci örneği yap. Şimdi burada bir x değeri varmış gibi düşün. Bunu karşıya at. Ne oldu? X artı dört. Katsayını beş. beşe böldün. Al sana tersi işte. Hemen burada bir x değeri varmış gibi düşün değerli arkadaşım. Ne yap? üçü karşıya at. Ne oldu? X eksi üç. Katsayısını eksi iki. Eksi ikiye böldün. Düzenliyorsun. Hemen eksi x artı üç bölü iki. Al sana fonksiyonun tersini bulmuş oldu. Buradaki pratik mantık bu. Peki rasyonel şekildeki ifadelerde pratik mantığımız nedir? Hemen dikkat ediniz. Burada reel sayılar fark eksi d bölü c, reel sayılar fark a bölü c. Bunlar ne peki? Değerli arkadaşım bu fonksiyonun paydasını sıfır yapan değer. Bu da ters fonksiyonun paydasını sıfır yapan değer. Yani şunun paydasını sıfır yapan değer bu. Bunun paydasını sıfır yapan değer bu. Bunlar tanım kümesinden ne yapılır? Çıkartılır. Çünkü bunların görüntüleri olmaz kıymetli arkadaşım. Tanımsızlık kavramından dolayı. Peki fx fonksiyonu tersini nasıl alıyoruz? Kural şu. Pay kısmında x'in katsayısıyla payda da sabit terim. Yer değiştirir, işaret değiştirir. Payda x'in katsayısı a. Payda da sabit d. A ile d ne yapacak? Yer değiştirecek. D yukarı geçerken e, işaret eksi olarak geçer. A aşağı inerken eksi olarak geçer. Ne oldu? Eksi dx artı b, cx eksi a şeklinde geçti. Tekrar ediyorum. Pay kısmında x'in katsayısı, payda da sabit. Hemen üçüncü örneğime bakıyorum. Pay kısmında x'in katsayısı kaç? iki. Payda da sabit kaç? dört. Yer değiştirecek, işaret değiştirecek.
F üzeri eksi bir x. dört pozitiftir dikkat ederseniz işareti yukarı çıktı, eksi geldi. Eksi dört x eksi beş bölü x'in katsayısı negatiftir, aşağı eksi olarak inecek. üç x eksi iki geldi. Bu fonksiyon terstir. Geldik bu tarafa. Pay kısmında x'in katsayısı eksi dört. E, payda da sabit. E, yok. Ne var burada? sıfır var. O zaman bunlar yer değiştirecek. Varmış gibi düşünüyorsun orada sıfırı. Yer değiştir arkadaşım. Peki f üzeri eksi bir x eşittir üç. E sıfır yukarı eksi çıksa da x'i yutacaktır. üç kalacak yukarısı. O zaman aşağısı iki x. Eksi dört aşağı nasıl inecek? Artı dört olarak inecek. Böylece ters fonksiyonu bulmuş oluyorsunuz. Bu tip sizi tongaya düşürebilecek sorular gelebilir. İşte payda da sabitli x'in yeri değişir. Pay kısmında sabitli x'in yeri değişir. Sizi sıkıntıya sokabilirler kıymetli arkadaşlar. Bunlara dikkat ediyorsunuz. Geçiyorum. Yedinci örneğimde reel sayılar fark m, reel sayılar fark n olmak üzere bir fx fonksiyonu verilmiş arkadaşım. Fonksiyon birebir ve örten olduğu ifade ediliyor. M artı n toplamı kaçtır? Şimdi bu tip fonksiyon bana birebir ve örten olduğu veriliyorsa ne demektir? Diyor ki bunun tersini alabilirsin arkadaşım. O zaman bunun tersini şuraya alalım. Neydi? Pay kısmında x'in katsayısı, payda da sabit. Yani eksi üç ile on iki yer değiştirsin. Eksi on iki x artı dört bölü üç x artı üç geldi. Problem var mı? Yok. Payda x'in katsayısı, payda da sabit, yer değiştiriyor ve işaret değiştiriyor. X'in katsayısı payda eksi üç de aşağı artı üç olarak indi. Paydadaki artı on iki de yukarı eksi üç olarak indi. Şimdi fonksiyonun kendisi de tersi de var mı? Var. Peki tanım kümesinden biz m'yi çıkartmışız. M neydi? Fx fonksiyonunun paydasını sıfır yapan değer. Yani x eşittir m için üç m artı on iki eşittir sıfırdan üç m eşittir eksi on iki, m eşittir eksi dört geldi. Devam ediyoruz. N değeri de ters fonksiyonun paydasını sıfır yapıyor. X eşittir n için üç n artı üç eşittir sıfır geldi. üç n eşittir eksi üç, n eşittir eksi bir geldi kıymetli arkadaşım. O zaman m artı n eksi dört eksi birden cevabım eksi beş gelecektir değerli arkadaşlar. Yine bu tip benzer sorular geçmiş yıllarda ÖSYM'de ne yaptı? Soruldu. Geçiyorum. Reel sayılar fark eksi üç, reel sayılar fark eksi iki olmak üzere fx eşittir eksi mx artı dört bölü üç x artı n fonksiyonu birebir ve örten olduğuna göre m artı n toplamı nedir? Az önceki verdiğimizin tersini vermiş. Tanımsız yapan değerler belli. Verilen fonksiyonda bazı değerler belli değil. Peki önce tersini bulalım yine bunun.
F üzeri eksi bir x. X'in katsayısı eksi m, sabit n? Yer değiştirsin, işaret değiştirsin. Eksi nx artı dört bölü üç x artı m geldi. Buna alıştık. Hemen fonksiyonun paydasını sıfır yapan değer kaç? üç. Yani x eşittir üç için üç çarpı üç artı n eşittir sıfırdır. O zaman n nedir? Eksi dokuzdur. Bunu bulduk. Peki tersinin paydasını sıfır yapan değer eksi iki. X eşittir eksi iki nedir? üç çarpı eksi iki artı m eşittir sıfırdır. M eşittir ne geldi? altı geldi kıymetli arkadaşım. Benden toplamını istiyor. Eksi dokuz artı altı eksi üç olarak sonuç elde edilir değerli arkadaşlar. Evet. Geçtim bu örneğimi de. Geldik dokuzuncu örneğimize. F R pozitiften R olmak üzere f üç üzeri x eksi bir eşittir x artı iki olduğuna göre f üzeri eksi bir altı kaçtır? E, basit. Yapacağımız kuralı söyledik. F'i direkt eşitliğin karşılığına at. üç x eksi bir yani üç üzeri x eksi bir özür dilerim. F'in tersinde x artı iki. E, ne istiyor benden? altı istiyor. E, buranın altı olması lazım. X'e ne vereceğim? dört. O zaman x eşittir dört için. üç üzeri dört eksi bir f'in tersinde altıdır. Ne geldi o zaman? üç üzeri üç eşittir f'in tersinde altı. F'in tersinde altı değeri yirmi yediye nedir? Eşittir kıymetli arkadaşlar. Bu yer değiştirme özelliğini yine hatırlatıyorum. Çok kullanacağız. Geçiyorum. Ve geldik değerli arkadaşlar son örneğimize. Fx eşittir iki x eksi beş x büyük eşittir iki, üç x artı dört x küçük iki olduğuna göre f'in tersinde on ikinin sonucu nedir diyor. Bu da şöyle düşününüz. İki tane fonksiyonumuz var değerli arkadaşlar. Birincisi fx eşittir iki x eksi beş. Diğeri fx eşittir üç x artı dört. Bu fonksiyon x büyük eşittir iki değerleri için, bu fonksiyon da x küçük iki değerleri için sağlanmaktadır. Burada benden tersinin on ikideki değerini soruyor. Ne yapacağız? Şunu karşıya attık hemen. Ters fonksiyonu almadan işlem yapalım. F'in tersindeki x eksi beş dedim. Hemen şunu karşıya attım. X eşittir f'in tersinde üç x artı dört dedim. Buranın on iki olması lazım. Peki nedir? iki x eksi beş eşittir on ikiden iki x eşittir ne geldi? on yedi. X eşittir on yedi bölü iki geldi. X on yedi bölü iki, iki, ikiden büyük bir değer midir? Büyük bir değerdir. Bu sağladı. Geldik diğer tarafa kıymetli arkadaşlar. Buranın on iki olması lazım. üç x artı dört eşittir on iki diyoruz. Bunu karşıya attık. üç x eşittir sekiz geldi. X sekiz bölü üç geldi. Peki sekiz bölü üç ikiden küçük bir değer midir? Hayır. O zaman f'in tersinde on iki değerini gelmek zorundadır. on yedi bölü iki gelmek durumundadır değerli arkadaşlar. Evet değerli arkadaşlarım, bu videomun sonuna geldim. Bir diğer videoda görüşmek dileğiyle. Desteklerinizi eksik etmiyorsunuz kıymetli arkadaşlar. Varsa sorularınız, yorumlarınız, sorularla ilgili genel manada yorumlar, şimdiye kadar anlattıklarımızla ilgili genel yorumlarınızı lütfen bize ulaştırın. Olumlu ya da olumsuz. Biz de ona göre yolumuza devam edelim kıymetli arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar. Görüşmek dileğiyle.